Aşırı yoğun bir trafik var. Işıklara göre değil, polislere göre hareket ediyoruz yer yer. Şu anda Kütahya'ya girdik, gireceğiz, az kaldı. Afyon'un çıkışındayız artık. Yolculuk güzel geçiyor. Çanta iki defa uğraştırdı beni. Geçelim mi amca? Amca geçelim mi? Yok, geçemeyeceğiz. Geçince söylerim ben size. Dostlar, bu bayram süresi boyunca çok fazla polis ekibi görev yaptı. Görev yapan, görevini layıkıyla yerine getiren bütün polis memurlarımıza teşekkürlerimi ben bizzat sunuyorum. Şu anda güneşin altında ben 2 dakika durmaya sabırsızlanıyorken, yani duramıyorken onlar bütün gün orada trafiğin akışını sağlamaya çalışıyorlar. Yoğunluğu kırmaya çalışıyorlar. Gerçekten onları tebrik ederim. Emeklinin hakları hiçbir zaman karşılığı ödenmez. Ne olursa olsun polisimiz, jandarmamız, sağlıkçılarımız, bunların yeri her zaman bende bambaşkadır. Sadece görevini layıkıyla yerine getirenler. Elbette ki yani hani bir sepetteki elmanın içinde illaki çürükleri çıkıyor. O çürükleri göz önünde tutup böyle genelleme yapmayacağız biz hiçbir zaman. Onlar her zaman baş tacımızdır. Tekrardan selamlar. Şimdi böğrümüzü kapatıp Kütahya'ya doğru tekrardan bir kayacağız. Kütahya'dan sonra Bozüyük dostlar. Ondan sonra Bozüyük'ten sonra da zaten İnegöl ve Bursa olacak. Çok çok fazla bir vakit kalmamış olacak. Şu anda 1394 kilometreye geldim dostlar. Açıkçası söylemek gerekirse yani hani sabah yola çıktığımda, yani tam kamp alanına çıktığım zaman 1094'teydi. Şu anda 1395'te, yani 300 kilometre yol gelmişim bugün Hulk'la. Gerçekten dolu dolu güzel güzel geçen bir şey oldu, tatil oldu, rota oldu. Yani hani milletin yol vermesi, biz motorculara saygı göstermesi ayrı, bambaşka bir evre zaten. Ve bazen ufak çocuklarla falan karşılaşıyoruz. Onlar böyle selam falan verince ah, şu şeyi ayarlayayım dedim. Bağladığım şeyi çok sıkmışım, <laughs> boğazımı darladı biraz. Neyse, onları öyle görünce bayağı bir mutlu oluyorum dostlar. Yani bizim motorcularda da tabii iyi olduğu kadar kötü motorcular da var ama hiçbir zaman genelleme yapmamamız lazım. Ya bu serüvende birkaç tane kaza atlattım. Birkaç kişi önüme kırdı. Yani komple bu serüven boyunca geçen süreden bahsediyorum. Haklı da olsam haksız da olsam her iki taraf sürekli özür diledi. Anlayışla güzel bir şekilde Konuyu kapattık. Ya bundan sonraki süreçlerde de öyle olacak zaten. Gerçekten insanlarla tartışınca bir yere varılmadığının farkındayım. Ki bizim ülkemiz biliyorsunuz çok gergin. Haklı da olsa haksız da olsa biri sana bağırdığı zaman sen de ona bağırıyorsun ama tatlı dille konuştuğu zaman bir şekilde orta yol bulunuyor. Ben de ona dikkat etmeye çalışıyorum. Kütahya'ya bu arada 75 kilometre varmış. Güzel. 75 kilometre dediğin nedir ki gülüm? <laughs> Kütahya'nın bu sefer içinden geçeceğiz zaten. İçinden geçeceğiz derken yani merkezin oradan geçeceğiz. Yanlış anlaşılma olmasın kanka. Hadi orada görüşürüz o zaman. Kankalar, trafiği gene alt üst ettik. Yolda 2-3 tane motorcu denk getirdim. Onlarla oynuyoruz. Sollamalı mollamalı falan böyle ama şimdi ben biraz gaz açayım size de şu Windows 10 ekran görüntüsüyle beraber bir uçalım bakalım. Hadi gidelim kankalar. Allah Allah. Aga yola bak yola. Yolun muazzamlığına bak. Yol çok güzel de trafik çok fazla var galiba. Windows 10 ekran. Hala oynadığımız dönemler geliyor aklıma. <laughs> Abi 50 kuruşluk uzat abi. Aga çok güzel yol be. Keşke gelirken de bu taraftan gelseydim de bu güzel manzarayı daha güzel izlerdik. Aga işte bu saygıdır, anlıyor musun? Bu saygıdır, bu güzel bir şey yani. Gazla! <laughs> Evet dostlar, güzelim. Güzelim dedim. Güzel şehir Kütahya'ya geldik. GPM <laughs> Kütahya'da online. Aga biraz şey oldu, susadım. Azıcık da yoruldum ama devam edeceğim. Burada durmayacağım. Geçen sene geldiğimde burada durmuştum. Ama bu sene durmak istemiyorum da durmayacağım da çünkü geciktim biraz. Gecikmekten ziyade Antalya'dan geciktim kanka. Normal planda saat 7-8 gibi yola çıkmak varken ben hadi bismillah başlıyorum deyip kontak vurduğum saatte aslında o petrol ofistekinden bahsediyorum. Saat kaçtı? Saat 12.30 falandı. Yani ister istemez biraz aksadı. Şimdi Hacı Caizler soldan diyor. Kütahya Organize Sanayi Tavşan'da biz düz gideceğiz kankalar. Biz düz gideceğiz. Merkeze girmeyeceğiz. Arkada trafik polisi <laughs> var diye kimse gazlamıyordu anasını satayım. Aga bir de benim o sticker'ım gitti ya. Vallahi. Benim bu sticker'ım bozuldu. Sıcağa dayanamadım. Zarar ettik biliyor musun bu tatilde. Bak o kadar para harcadım, hiçbiri zoruma gitmedi. Hatta bir tane kıçı kırık Japon yapıştırıcıya 40 TL <laughs> verdim ben. Kocaeli'de. Kocaeli dedim. Kocaeli nereden çıktı lan? Bak göstereceğim şimdi. Aga bak şu. Çok kötü ya. Bir de güzel bir kaplama biliyor musun? Kawasaki <laughs> falan yazıyor. Bunu geri yapıştıramayız herhalde değil mi? Çift taraflı bantla falan. Zaten çift taraflı bant normalde de. Ben gidene kadar eğer kopup gitmezse <laughs> bir yere, burada kalırsa onu yapıştıracağız. Bursa tabelasını gördük sonunda çok şükür. Gerçekten güzel bir yolculuk oldu. Güzel bir deneyim oldu. Yani güzel arkadaşlıklar edindik. Kafayı topladık falan böyle. Hani saymakla bitmez aslında. En güzeli aga mental olarak kendimi sıfırladım yani, öyle söyleyeyim ben size. Benim için en önemlisi oydu. En çok ihtiyacım olan şey oydu zaten aslında. Bunu da yaptık, bunu da başardık. Ne kadara patladı? Açıkçası güzel bir para verdim aslında. <laughs> Polislerle bir göz göze geldik, bakıyorlar. Aa, şeyde de çevirdiler beni aslında. Kamp yaptığım alanda da çevirdi. Gerçi onu videoda anlatmış olmalıyım ya. Onlarla da buradan selamlar. Gerçi YouTube kanalımı vermedim. Onları videoya da çekmedim aslında. O ayrı bir mevzu ama çok tatlı bir muhabbet etmiştik orada. Yani hani güzeldi. Ninja'yı bayağı bir beğendiler. Yeni kasasını falan düşünüyormuş ama ben dedim abi onun yeni kasasına vereceğim paraya gidip ne bileyim bir binlik de alınır. Daha güzel bir makine de alınır. Şöyle, yeni kasası güzel değil yani aslında. Yeni kasası güzel ama problem şu kanka, 600 cc'ye 1 milyona yakın bir para verilmez yani. Belki geçmiştir şu anda bu videoyu çektiğimde ama verilmez yani. Benim derdim o. Yoksa Kawasaki ZX6 2024-2025 modelleri falan Efsane güzel motorlar. Benim sadece söylemek istediğim şey 600 cc bir motora 600 cc'den daha fazla belki daha çok şeyini veriyor ama o kadar para vermek bana çok salaklık geliyor aga. Yani çok saçma. Üstüne 100-200 daha koy, git bir S1000 al yani. Ne diyeyim şimdi. Veya CBR 1000 al. Belki aynı fiyattadırlar ya. Bakmak lazım tabii. Zevkler ve renkler o ayrı bir mevzu ama ben şahsen vermem yani. Orada da söyledim, haklısın dedi. Öyle yani durumlar. Kütahya'nın merkezde böyleymiş kankalar. İlk gelişken Kütahya'yı göstereceğim dedim, gösteremedim. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok cansınız. Emeğimin karşılığını vermişsiniz demektir. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu yorgunluğumu, bu tatlı yorgunluğumu üstümde daha çabuk atlatmış olurum ve daha çok motive olurum. Daha fazla uzun yollara gideriz hep beraber. Bunu istiyorsanız dostlar kendinizi biraz belli edin. Hepinizi çok seviyorum. Hadi devam bakalım. <clears throat> Evet dostlar, şu anda Kütahya'nın çıkışında bir ihtiyaç molası verdik. Arkadaşlar da Bursa'ya gidiyor. Onlar iki kişi, onlar da Antalya'dan geliyor. Aynı süreden çıktık zaten. Çıkmışız daha doğrusu. Bu aynı yere vardık. <laughs> Hadi görüşürüz. Yolunuz açık olsun Ege. Ah! Eşeğe biner gibi <laughs> biniyoruz valla. Hadi bakalım, go. Aslında aynı yere gidiyoruz ama ben tek devam edeceğim kankalar. Şimdi hani desem beraber gidelim. Tamam diyecekler zaten, o moddalardı arkadaşlar ki muhabbetleri çok hoştu. Bir 5-10 dakika falan sohbet de ettik. Ama şu Kütahya'dan çıktıktan sonra bayağı bir gaz açacağım. Çünkü yolculuğun şu anda 5. 6. saatine geldim. Son saatlerine geldik artık. Hani bitirmek istiyorum. Onlar çünkü hem iki kişi hem ufak CC bayağı yavaşlatırlar. Bursa'ya gidince artık Görükle'de oldukları yere uğrarım. Daha çok muhabbet ederiz. Ama şimdilik solo devam. Ay, umarım bu seri hoşunuza gitmiştir. Siz beğenirseniz daha güzel versiyonları da gelecek kankalar. Of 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 of. Şu kurnazlığı yapacağım diye hepimizi toza boğdum be aga.
Onlar şeydi aga. Akıllılar. Hem telefon tutucu var hem arkadaki radar kontrolü yapıyor. Radardan hiç ceza yediniz mi dedim. Yok aga dedi. Yemedik dedi. Çünkü hem ben bakıyorum dedi. Hem arkadaşı arka taraftan bakıyormuş. Radar kontrolü falan birkaç defa dedi. Çoğu arabayı biz kurtardık dedi. Biz sağa çekince dedi onlar da bayağı bir yavaşladı falan filan. Dedim güzel ama bende öyle bir durum yok. Dün akşam bendeki telefon tutucu, aslında bendeki telefon tutucu araba için vakumlu buraya yaptım. Kısa mesafelerde Antalya'da bir yerden bir yere gideceğim zaman hani işime görür falan, işime yarar dedim. Ama işte beklediğim gibi olmadı. Şuradayken telefon hop buradan aşağı düştü, tutucudan çıkıp yere düştü. Kenara çektim, orta şeritteydi aga. Konyaaltı'nın üst tarafıydı yanlış değilsem. Neyse, üstünden de araba geçti. Dedim sıçtık dedim ya dedim. Vallahi sıçtık dedim. Gitti dedim 40 milyarlık 50 milyarlık telefon, biliyor musun? Ondan sonra koştum aldım, baktım harita hala açık. Tamam dedim yeter, kaybolmayı göze alıyorum dedim ama dedim sen bir daha düşme dedim. O yüzden telefon tutucu yok şu anda ama alacağım. Şu kısmı uygun olanlar varmış, onu fark ettim ben. Ondan bir tane sipariş edeceğim. Hulk'un yanında güzel durur. Çünkü ihtiyaç var. Böyle uzun yola çıktığınız zaman falan böyle radarlardan ceza yemekte kurtarır en azından. Bu arada günü batırıyoruz dostlar yavaş yavaş. Afyon'da dedim ya. Kütahya'da burada mola verdiğim için Bozüyük'te büyük ihtimal mola vermeyeceğim. Eğer bir ihtiyaç olursa İnegöl'de artık mola veririm. Veya Bursa'nın artık girişinde falan. Çünkü artık çok da durmaya gerekmiyor. Sen ne yapıyorsun lan, uçamıyorsun orada manyak. Radar var sanki, Eskişehir İstanbul. Bir de Eskişehir tarafına döneceğiz sanırım ya. Hadi bakalım dostlar, durmak yok, yola devam. Evet dostlar. Ne habersiniz kankalar? <laughs> Son saatlerimize geldik artık. 80 kilometre falan kaldı Bursa'ya. Şu anda Bozüyük semalarına girdik. Hatta çıkmak üzereyiz. Gerçekten 210-220 falan virajlarda deli dehşeti vahşet bir şekilde gazladım. Ama çekim yapmayı unuttum. Normalde burada özellikle çekim yapacaktım. Manzarası falan güzel diye kankalar. Ama hala geç kalmış sayılmayız. Şu son dakikaları burada beraber geçirelim. Ondan sonra Bursa otobanında zaten açmayacağım kamerayı. Orada büyük ihtimal sıkabildiğim kadar sıkacağım. Şu son dakikalar falan beni aşırı yoruyor agacım.
Böyle gerçekten oksijenin tavan yaptığı, tamam mı? Oksijenin tavan yaptığı sinyal açık kalmış, onu kapattım. Manzaranın çok güzelleşti. Hatta şunu bir sileyim. Çünkü bazen böcek falan yapışıyor ki şu anda benim sıfatı görmeyin yani. Benim vizörü falan görürseniz büyük ihtimal yani vizör normalde mavi ya. <laughs> İridium mavisi şu anda böcek ölüsü renginde, öyle söyleyeyim yani. Hani temizlemedim de iki defa mola verdim. Yo aslında bir defa mola verdim, iki. Ne yaptım lan ben? Kankalar Burdur'da bir su molası, ihtiyaç molası verdim bir 5 dakika. Ondan sonra Afyon'da bir yemek molası, yakıt molası verdim. Sonra Kütahya'da bir su ve ihtiyaç molası verdim. Totalde şöyle söyleyeyim, Afyon'da 30 dakika falan durdum. 3 aşağı 5 yukarı. Diğer molalarda da bir 5 dakika ile 10 dakika arası değişir. Yani totalde 40 dakika, 45 dakika diye. Hatta 40 dakika diyelim biz bu mola süresine. Saat 12.30'da tam 12.39 geçe yola çıktık. Saat şu anda 7 sularına geliyor yanlış değilsem. Yani radarıydı, gazlamasıydı, durmasıydı falan derken iyi geldiğimi düşünüyorum. Az mola vererek iyi geldim. 80 kilometre Bursa'ya diyor. Evimi özledim, canım evim. Geliyorum, yatağımı özledim kanka. Yani iyi geldiğimi düşünüyorum çünkü hani hiç durmadan motor üstünde ve gaz açamıyorsunuz dostlar. Yani istediğiniz altınızdaki binlik makine olsun. Eğer plakayı kapatmayı göze almıyorsanız, ki almayın bence, böyle şeyler sakın yapmayın. Hız kurallarına uyarak güzel geldiğimi düşünüyorum. Yolda birkaç kişiden tanıştık zaten Kütahya'daki anda gördünüz onu. Çok tatlı muhabbet oldu ve şu anda Bozüyük'ün çok güzel semalarındayım. Burayı dedim hani çekmezsem olmaz zaten dedim. Aa bu da Isparta 07. Kanka biz seninle aynı yerden geliyoruz ha, biliyor musun? Tek farkımız sen benden 2 saat 3 saat önce yola çıktın büyük ihtimal. Aga yani hani bu yola aşık olmamak elde mi sizce? Yani hani güzel ya, bayılıyorum. Gün beton oldum, özür dilerim. Gün batımı ve dağların arasında şu muazzam manzaranın güzelliğinde GPM'in sizden tek bir ricası var dostlar. Videoya bir like atalım, kanala abone olun ve bildirimleri açalım. Şu anda ağzımdaki sakızın tadı damağa kaçtı. Afyon'dan buraya normalde Vivi'den 45 dakika süre veriyor. Ben ortalama 1,5 saattir falan çiğniyorum yanlış değilsem. Artık sakızlıktan çıktı, birazdan atomlarına bölünecek. Neyse aşağıda bir tane petrol ofisi vardı. Öyle hatırlıyorum. Oraya gidene kadar ve sessiz sessiz gidelim.
Orada bir gene ihtiyaç molası vereceğim. Ondan sonra artık evdeyiz kankalar. Umarım bu serüveni sevmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Umarım sizi de eğlendirebilmişimdir. Hadi bakalım artık evimle doğru giderken görüşürüz dostlar. Evet dostlar, ne yaparsınız? Çayınız kahveniz bitmiştir herhalde şimdiye kadar. Ata biner gibi biniyoruz yemin ediyorum. Şimdicik bir daha fullledik. 1620 kilometre olmuş. Şu anda neredeyiz? Şu anda İnegöl'ün çıkışındayım dostlar. İnegöl'ün çıkışındayım. Gün batıyor. Normalde eve yaklaştığım zaman direkt şey yapacaktım. Kaydı açacaktım. Ondan sonra sizlerden vedalaşacaktım. Ama maalesef güneş battığı için ve akşam video çekmek istemediğimden dolayı görüntü tamamen kötü oluyor. Bundan dolayı dedim biraz lak lak edelim. Ondan sonra da artık veda edelim ve Antalya serüvenimiz tamamen bitmiş olsun. Buraya kadar izlediyseniz dostlar hepinize sonsuz kere teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Sizlerle beraber çok daha güzel yerlere geleceğim. İnanıyorum ben. Sizlere daha güzel içerikler de çekeceğim. Şu anda gün batımı muazzam ama ben hiçbir şey göremiyorum. Niye diye soracak olursanız üstümde Antalya'dan taşıdığım bazı böcekler var. Eve götürüp teslimatını <laughs> yapmam lazım. Bayağı bir leş gibiyim yani, anlatamam. Ama genel olarak yorgunluğum yok. Sadece selenin sertliğinden kaynaklı biraz baldır kısımları, yani kalça kısımlarında biraz ağrılar var. Ona da yapacak bir şey yok. Eve gidip dinlendiğim zaman geçecek. Değer mi? Sonuna kadar değer. Tavsiye eder miyim? Hepinize tavsiye ederim. Hazır şöyle muazzam böyle bir çizgi film kareleri taşıyan böyle bir gün batımı varken sizlerle de artık veda edelim dostlar. GPM Motovlog'un bu videosunu buraya kadar izlediyseniz bir like atalım dostlar. Kanala abone olalım ve bildirimleri açalım. Yorum atmayı eksik etmeyin dostlar. Hepinizi çok seviyorum. GPM Motovlog kaçar. Antalya serüveni bitti.